B D on beş blok gıda dilimleyicisi ile sekiz milimetre yaklaşık elli gram e, olgunlaştırılmış ezine peyniri dilimleyeceğiz. Bunun için kartuşumuzu sekiz milimetre tek kademe olarak ayarladık. Bu ölçü kullanıcının talebi ve kendi e, ayarlayarak istediği ölçülerde ayarlayabiliyor. Peynirimizi alıp cihazın kesim alanına yerleştiriyoruz. Kolla yukarıdan aşağı yavaşça bastırarak dilimleme işlemimizi bitirdik. Elde ettiğimiz dilimleri tartalım. Tartımız bir gram hassasiyette. Yaklaşık elli gram dilimler elde edeceğiz. kırk dokuz gram ilk dilimimiz. Önemli olan dilimlerin tamamının eşit ağırlıkta olması. kırk dokuz gram ikinci dilimimiz. elli gram üçüncü dilimimiz. Tartmaya devam edelim. elli bir gram üçüncü dilimimiz. Dilimleme işlemi bitmiştir.